Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte düşünür, filozof ve diğer önemli kişilerin sözlerini anlamaya çalışacağız. Bölüm 3. Birinci söz. Bir insanın asıl karakteri eline güç geçtiği zaman ortaya çıkar. İçimizde yaşayan farklı bir insan mı var? Elimize güç geçtiğinde mi ortaya çıkıyor? Bu iki sorunun cevabına geçmeden önce dışımızdaki insanlardan başlayalım. Sonradan zengin olmuş birini gördünüz mü? Bu kişinin yaşam şeklinde değişme olacaktır haliyle. Maddi imkanların sağladığı geniş olanaklardan yararlanması normal bir durumdur. Fakat o kişinin diğer insanlara olan davranışlarında da bir değişim olur. O kişi maddi gücün etkisiyle şımarık, üstten bakan, insanları küçük gören veya kendini ilahlaştıran bir duruma geçebilir. Bu herkes için geçerli olmasa da genelin böyle bir eğilimi vardır. Daha sonradan eline güç geçen kişilerde böyle davranışlar görülebilir. Peki elimize maddi güç geçtiğinde biz kendimizi o kişi gibi olmayacak mı zannediyoruz? Sanırım bunu kendimize konduramayız. Önceleri fakir bir hayat yaşayan, sonradan da yaptığı işlerle birlikte maddi güce erişen birini tanıma fırsatım oldu. Bir arkadaşım da bu kişi. Mizacının tamamı değişmese de kendisinde bir özgüven patlaması yaşanmıştı. İşte yürürken önüne bakan, hafif kambur olan bu kişi artık düzgün bir postüre sahipti ve başı dikti nedense. Ve daha önceden ihtiyaç duymadığı şeyleri normal tüketimi haline getirmişti. Yani daha önceden birçok şey yapmazken sanki hep yapıyormuş moduna girdi bunları. Bu kişinin diğer insan olan davranışlarında bir kabalık görmesem de o kişide farklı bir şeyler olmuştu. Yani daha önce asla yapmam dediği şeyleri de çok rahat yapabilir bir hale gelmişti. Burada detay vermem uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü onun kişisel kendi hayatıdır. Ama çok garibime gitmişti. Sıkı sıkıya bağlı olduğu kurallar vardı. Onlar bir anda buhar oldu. Bunlar belli hassasiyetleri vardı bu kişinin. Onların hiçbirini umursamamaya başladı. Bu acaba o kişinin gerçek karakteri miydi? İlginç değil mi arkadaşlar? Para eline geçtiğinde bu kişi bayağı bir farklılaşmıştı. Yani neredeyse 180 derece diyebiliriz. Hadi 170 olsun. Biraz kalmıştı bazı şeyler. Benzer bir durumu ben de yaşamıştım. İnsan maddi gücün yapabileceklerini fark ettiğinde dünyaya bakışı değişebiliyor. Belki de içimizde baskıladığımız asıl düşünceleri maddi güç ile ortaya çıkarıyor olabiliriz. Peki eskiden fakir olan ve sonradan zengin olan bir kişiyi düşünelim.
Ama bu kişi tekrar iflas etsin ve normal bir hayat seviyesine dönsün. O kişinin zihinseti hangi yapıda olacaktır? Demiştik ya arkadaşlar, örnekler vermiştik. Daha önceden maddi olarak gücü yoktu, yani elinde güç yoktu. Bir zihin setine sahipti bu kişi. Sonradan zengin oldu, eline güç geçti ve zihin seti değişti. Bu görülen bir şey bu. Daha sonra da arkadaşlar tekrar bu iflas etti ama eski fakir haline değil, tam ortada kaldı. Nasıl diyelim? İşte 10'du maddi geliri, 100'e çıktı. Sonra 40'a düştü, 45'e, 50'ye düştü diyelim. O hangi ortada bir zihin seti mi var arkadaşlar? Mesela ilginç bir şey bu. Yani hangi halini arzuladığını sormuyorum ben bu kişinin. Yani hangisini özlem duydun? İşte fakir halini mi özlemi duyuyor, zengin halini mi özlemi duyuyor? Bunu sormuyorum yani. Arzuladığı halini sormuyorum. O kişinin iki koşulu deneyimledikten sonra nasıl bir düşünce yapısında olduğunu merak ediyorum. Bu çok önemli bir şey. Çünkü sözde diyor ki asıl karakter eline güç geçtiğinde ortaya çıkar. Var. Peki siz bu iki koşuldan geçtiniz mi arkadaşlar? Yani bu iki koşul tersten de yaşanabilirdi tabii. Doğuştan zengin olup sonradan da fakirleşebiliyor insanlar. Sanırım öylesi daha kötü oluyor. Bir insanın asıl karakterini elinden güç alındığı zaman da anlayabiliriz. Bu söze farklı bir yaklaşımımız olsun. E, ikinci sözümüz, İnsan kendisini kendi yaptığı hatalarla eğitmiştir. Bir bebek emekleyerek hareket etmeye başlar ve zamanla yürüme denemeleri yapar. Yürümeye çalışırken her düştüğünde, yani ayağa kalkmayı dener, adım atmayı dener. Her düştüğünde canı yanacaktır bunun. Bir yerlere çarpabilir. Ve zaman içerisinde düşe kalka yürümeyi öğrenmiş olur. Yani hatalarından acı çekerek öğrenmiş olur yürümeyi. Peki biz büyüklerin hayatı da böyle midir? Örneğin birisi hatalı bir evlilik yapar diyelim. Sonra dayanamaz, zor gelir ve boşanır. Bu işlemi 3-4 kez yapanları da gördüm ben. Ve aradan 10 yıllar geçiyor maalesef. Belki de yaşlanıyor, işte pes ediyor, artık yapamam falan diyor. Zihin seti değişiyor. Yürümekten pes eden bir bebek gibi düşünebiliriz bunu. Örneğimizdeki yetişkinin başına gelen başarısız olay, başarısız evlilik bebeğin başına niye gelmiyor? Yani bebekler hemen hemen bütün bebekler eğer doğuştan anatomik olarak kemiklerinde, kas yapılarında bir problem yoksa yürüyorlar. Yani hemen hemen hepsi yürüyor. Yani engelli doğmuyorsa yürüyor. Kesin yürüyor. Ama herhangi bir engeli olmayan bir yetişkin çok özellikle günümüzde çok arttığı için, boşanmalar arttığı için rahat bir şekilde bırakabiliyor, pes edebiliyor, yürümekten vazgeçebiliyorsa bunu bebeklerde biz bunu niye görmüyoruz?
Bunu arkadaşlar biraz düşünmemiz lazım. İki olay arasında bir korelasyon var ama farklı bir yapılar da var bu iki olay arasında. Bebek yürüme sürecindeyken birçok kişi dahil olur o sürece ve ona yardım eder. İşte onu destekler, yere düşmeden tutmaya çalışır ve hatta bunun için yürüteç gibi makineler de vardır. İşte aletler vardır. Bebek daha rahat yürümeyi öğrensin diye düşmeden. Şimdi bakalım arkadaşlar. Eskiden boşanma oranları düşükmüş. Tıpkı bebeklerde olduğu gibi yetişkinler de yardım alıyormuş etrafından. İşte aile büyükleri, çevredeki insanlar, işte eşlerin ayrılmaması için onlara destek oluyormuş. Tıpkı bebeğin düşmemesi gibi. Bu desteğin günümüzde azaldığını biliyoruz. Çekirdek aile yapısından geçtiğimiz için artık çevremizde bizden yaşça büyük kişiler, anne babalar yok. Çekirdek aile yapısından dolayı tek kalıyor bebek, aile bebekleri, işte karı koca bebekleri tek kalıyor. O zaman bu sözü şöyle yorumlayabiliriz. İnsan kendisini kendi yaptığı hatalarla eğitmiştir. Tam olarak böyle değildir aslında. İnsanlık eğitmiştir desek daha doğru olur. Yani insanlık kendisini. Çünkü bir üst nesil bir alt nesile bilgi aktardığı için bebek yürümeyi kolay öğreniyor. İşte eskiden anne baba da biraz destek olduğu için yeni evlenen çiftlere yardım ediyordu. O zaman şöyle oluyor. Bireysellik ve kolektif düşünce yarışı başlamış oluyor arkadaşlar bugün günümüzde. Bakalım kim kazanacak? Yani insan mı, insanlık mı kendisini yaptığı hatalarla eğitmiştir? Sormak lazım. 3. Roma. Ateşin içinde kalan ateşe hizmet eder. Ateş içinde bulunan her şeyi yakar. Yanan şey de ateşi daha da harlar, güçlendirir. Doğru. Bu sözün birçok yerde çalıştığı gerçektir arkadaşlar. Örneğin kötü insanların içinde bulunan iyi bir insanı düşünelim. İnsan çevresiyle uyumlu bir şekilde yaşamaya programlıdır. Bu biliniyoruz, adaptasyon var. O iyi insan zamanla kötüleşecektir. Yani kötü insanların içine iyi birini atarsanız, kötü insanlar da bir ateş olarak algılanırsa o iyi insan da kötüleşeceği için oradaki kötü insan sayısı, yani kötülük, total kötülük miktarı artacaktır. Mesela şöyle de olabilir. Mutsuz bir ailenin içinde yaşamak zorunda olan birisini düşünün. Kendisi mutlu, pozitif bir insan ama mutsuzluk içinde kalıyor, ateşin içinde kalıyor gibi düşünün. O da zamanla mutsuz olur. O hale bürünür ve oradaki mutsuz insan sayısı artacağı için toplamdaki mutsuzluk miktarı da artmış olacaktır. Söz yine burada da çalışıyor.
Aptalların içinde olan bir zeki bir insan düşünün arkadaşlar. O da kendini aktaramayacağı için, karşı tarafta anlamayacağı için o da aptallık seviyesine inmek zorundadır. O da zamanla aptallardan birisi olur. Totaldeki aptallık miktarı artar. Ateşin içinde kalan ateşi büyütür yani. Benzetmelerimizdeki arkadaşlar olayların zamanla gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bir insan, zeki bir insan hemen iki günde aptalların arasında aptallaşmaz. Zaman gerekir bunun için. Ateşte de arkadaşlar benzer bir durum var. İçine atılan şeyi hemen yakamayabiliyor ateş. Bir defterin yanması 5-6 saniye sürerken bir kömür parçası 1-2 dakikada yanmaya başlar. Hatta ateşin içine atılan bazı şeylerin yanması da mümkün olmayabilir. Örneğin mesela demir 1538 santigrat derecede erimeye başlar. Isınması çok zaman alır. Tabii demirin yoğunluğu, ateşin yoğunluğu bu da önemli. Yani demir miktarı önemli. Ateş miktarı önemli. Toprak gibi bazı malzemeler vardır arkadaşlar. Bunlar da neredeyse demir kadar 1600 derece falan galiba. Toprağa göre değişiyor. Yüksek ısıda eriyor toprakta. Ama toprağı ateşin içine çokça atarsanız ateşi söndürür arkadaşlar. Mesela ateşin içinde kalan ateşe hizmet eder mi? Etmeye de bilir. O zaman verdiğimiz örneklerden yola çıkarak arkadaşlar ateşin içine giren kendi cinsine göre ateşe hizmet eder. Hatta ateşi yok da edebilir diyebiliriz yani. Peki aptalın arasındaki bir zeki o aptalları zekileştirebilir mi? Benzetmelerden arkadaşlar bir çıkarım yapmanızı istiyorum sizden. Yorumlarda mutlaka paylaşın. Dördüncü söz, başarısızlık bir olaydır, bir kimlik değil. İnsan yaptığı eylemi kendisiyle ilişkilendirme yapısı vardır arkadaşlar. Biz doğru, bu tamam olması gereken bir şey. Yaptığımız eylemlerin sorumluluğunu almak zorundayız. Fakat benliğimiz eylemlerimizden bağımsızdır. Bir eylem gerçekleştikten sonra, yani bir olay bittiyse o olay artık geçmiş defterinde sabit olarak kalır. O olayı değiştirme şansımız yoktur. O olay artık yaşanmıştır, bitmiştir. Ama bizim benliğimiz, işte kimlik dediğimiz şey zamanla değişir. Yani gün içinde de değişebilir, ayda, yılda değişir. Yani bu sürekli değişir. Bu söz sorumluluğun kimlik haline getirilmemesinden bahsediyor bize. Çünkü geçmiş, yani olay, başarısız bir olay geçmişte sabit duran bir şeyken kimliğimiz zamana göre değişen bir şeydir. Yani sabitle değişken olan iki şey birbirine eşitlenemez. Burada arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz ki eğer kimliğimiz sabit olabilir mi? Tabii o da gelişime bağlı. Beşinci söz, serveti üretmeden tüketemeyeceğimiz gibi mutluluğu da üretmeden tüketmeye imkanımız yoktur.
Bu söz tüketim ve üretim arasındaki zorunlu ilişkiyi anlatıyor aslında. Servet maddi bir şey olduğu için sözdeki ilk kalıbın, yani serveti üretmeden tüketemeyeceğimiz kalıbının anlaşılması kolay. Tabii bazı itirazlar gelecektir ama para sorunlarımızın %90'ını çözüyor arkadaşlar maalesef. Böyle bir şey var. Fakat insan çok zengin olsa bile mutlu olmayabilir. Mutsuzluk vardır. Zengin insanlarda da mutsuzluk vardır. Belli koşullara bağlı olarak. İnsanın asıl mutluluğu arkadaşlar çoğu zaman manevi, içsel şeylere bağlıdır. Yani burada maneviyattan kastım dini şeylerle sınırlı değil. Hayata bakış açımız, içsel olarak verdiğimiz tepkiler, olayları anlama şeklimiz, işte ideolojilerimiz falan böyle düşünceler de bizi motive edebilir. Yani maneviyat arkadaşlar bunların tamamını dahil etmek gerekiyor. Zihinsel bir şey çünkü. Peki manevi şeyler nasıl üretilir? Bunu hiç düşündünüz mü? Bu soruyu cevaplamadan önce mutluluğu maddi şeylerde arayan insanları düşünelim. Maddi şeylerin etkileri çok uzun sürmez. Yani o vermiş olduğu mutluluk çok uzun sürmez. Kendisi kalabilir ama eski o mesela ilk diyelim yeni bir araba aldınız. O sizi belki bir ay çok mutlu eder ama bir ay sonra o ilk verdiği şey düşer arkadaşlar. O grafik aşağı düşer. O büyük hazzı alamazsınız. Bir de şey de vardır. Maddi şeylerden gelen haz bizi daha da doyumsuz bir hale getirebilir. Çünkü daha pahalı, daha iyi falan gibi o şeyi, o hazzı almak için maddi çıta yukarı çekilebilir. Bir de insan elde edemediği şeyleri arzulamayı çok sever. Yani ulaşamadığı şeyleri hep böyle aklının bir köşesinde tutabilir. Bu da manevi bir şeydir. Ama o şeye ulaştığı zaman da o ona olan arzusu kaybolur işte. Araba örneğindeki bir aylık bir süreç gibi. O şey yavaş yavaş kaybolur. Ve tekrar mutlu hissedebilmek için başka şeylere de arzulamaya başlar. Hep yani önüne bir daha büyük bir hedef koyar, daha büyük bir hedef koyar. Bir dağa tırmanmak ister, çok büyüktür. O dağın tepesine çıktığı zaman ileride daha büyük bir dağın olduğunu görür. Ona da çıkma arzusu o anki mevcut çıktığı yüksekliği onun gözünde küçültür. Bu da mutsuzluğa sebep olabilir. Tamamen içseldir aslında mutluluk dediğimiz şey. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Daha çok çabalamak da arkadaşlar bizi yönlendiriyor olabilir. Yani maddi zevklerden haz alma isteği arkadaşlar bu şey vardır. Havuç eşek örneği vardır. Mesela bir sopanın ucuna bir iple havuç bağlayın. Bir eşeğin üzerine oturun ve havucu sopa aracılığıyla eşeğin önüne yaklaştırın.
Eşek havuca ulaşabilmek için yürümeyi deneyecektir. Çünkü o hareket ederek ulaştığı için, havuç da ileride olduğu için yürüme koşulu açılacaktır. Elinizdeki arkadaşlar o sopanın ucuna bağlı olan havucu istediğiniz yöne tutarak o eşeği istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Bu eski Yunan'da bir alegoriydi galiba bu. Buna göre arkadaşlar sanırım biz yani gerçek hayata indirgersek bu anlatıyı eşek olan biz oluyoruz galiba arkadaşlar. Yani havuçta arzuladığımız şeyler oluyor. Bizim üzerimize oturan o kişi de arkadaşlar bizi yönlendiren kişi. O da hayatın kendisi oluyor. Maddi hazlar arkadaşlar bizi bir eşeğe <laughs> çevirmeden önce manevi hazlara yönelebiliriz. Bu kişi içinde içsel olarak da iyi hissedebilir. Maddi şeylere daha az ihtiyaç duyabilir. İç huzur dediğimiz bir şey var sonuçta. Peki bunu neden yapmalıyız? Çünkü arkadaşlar eşekler yaşlanır ve yorulur. Biz de oradaki insan eşek biz oluyorduk ya. Biz de arkadaşlar öyleyiz. Biz de yaşlanırız, biz de yoruluruz. Ve eşeğin üzerine oturan kişi ne demiştik? Hayatın kendisiydi. Ve hayat arkadaşlar yani eşeğin üzerindeki kişi kendine bir yeni eşeği bulabilir. Çok rahat buluyor zaten. Hatta hayat onu var eder. Yeni insanlar ürettiği için hayatın kendisi yeni eşekleri kendi koşuluna göre, kendi havucuna göre yönlendirebilir. Peki manevi haz demiştik ya arkadaşlar, içsel huzur. Bu da bir çeşit şey olabilir mi acaba? Havuç olabilir mi? Çünkü maddi hazlar hayat tarafından veriliyor. Manevi hazlar zihinde oluşuyor. Bu da arkadaşlar bir çeşit havuç olabilir mi? Yani bu sorunun cevabını sizlere bırakıyorum. Maneviyatla ilgileniyorsunuz, yani içsel huzurunuzun size yakıt olduğunu düşünüyorsanız bu da sizi yönlendiren bir şey olabilir mi? Bu 5 söz arkadaşlar burada tamamlayalım. Yorumlar kısmında bu sözler hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. İyi günler.